Müstehcen görüntüleri sosyal medyada paylaşılmıştı. Adalet ve Kalkınma Partisi Ağrı Merkez İlçe Başkanı Mehmet Nuri Yıldız istifa etti. Sosyal medyada bir kadınla birlikte müstehcen görüntüleri paylaşılan Ağrı Adalet ve Kalkınma Partisi Merkez İlçe Başkanı Mehmet Nuri Yıldız, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla istifa ettiğini duyurdu. Yıldız, olayın montaj olduğunu iddia ederek, il teşkilatını bu süreçte kendisine destek vermemekle suçladı. Ağrı İşkur İl Müdürü Gıyas Güven'in, iş bulma bahanesiyle kandırdığı kadınlarla otomobilinde cinsel ilişkiye girdiği iddiası sonrası görevinden uzaklaştırılmasının ardından, benzer bir haber Ağrı Adalet ve Kalkınma Partisi Merkez İlçe Başkanı Mehmet Nuri Yıldız'dan geldi. İstifa etti. Yıldız, müstehcen görüntülerinin sosyal medyada paylaşılmasının ardından yaptığı açıklamayla istifa ettiğini duyurdu. Olayın montaj olduğunu iddia eden Yıldız, il teşkilatını bu süreçte kendisine destek vermemekle suçladı. Kumpas videosu. Yıldız, sosyal medya hesabı Twitter'dan yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Çok değerli Ağrı kamuoyuna ve basın mensuplarına. 7 Ağustos 2022 tarihinde WhatsApp üzerinde görüntülü olarak 31644172358 nolu numaradan arandım. Hemen akabinde 491575650997 9 nolu numaradan ekran görüntüsü alınıp, farklı bir numaradan 10.000 dolar karşılığında görüntünün ellerinde olduğunu ve müstehcen bir video hazırlanarak yayınlanacağı tarafıma söylendi. Şantajı kabul etmediğimden dolayı kumpas videosunu sosyal medyada yayınlamaya başladılar. 2 yıllık süre zarfında yerelde gece, gündüz demeden davam uğruna yaptığım çalışmalar, sözde dava arkadaşlarım tarafından her seferinde sekteye uğratılmaya çalışıldı. Geldiğimiz bu süreçte bu şantaj videosu teşkilattaki sözde dava arkadaşlarım tarafından gerçekmiş algısı yaratılarak lanse edildi. Yerelde bu şantaj videosunun şahsımla hiçbir alakasının olmadığını taraflı, tarafsız bütün halk tarafından dile getirilmiştir. Yerelde bu kamuoyu desteğini teşkilatımdan ne yazık ki göremedim. Tanınmış ve sevilen bir esnaf olduğumdan dolayı şahsıma yapılan bu itibar suikastını destek veren, sebep olan, hazırlayan, sosyal medya üzerinden şahsıma iftira atan taraflı, tarafsız herkesten hukuk önünde mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim. 2 yıllık bu hizmet sürecinde gerek halkımızın, gerekse yerel basınımızın desteği ve teveccühü ile karşılaştık. Bu süreçte de aynı desteği ve samimiyeti gördük. Bu vesile ile kıymetli yerel basın mensuplarına ve halkımıza teşekkürü bir borç bilirim. Şahsımın, ailemin ve yönetimimin daha fazla itibar suikastine maruz kalmaması için, il teşkilatının bu süreçte olayın montaj olduğunu bildikleri halde arkamda dik bir duruş sergilemediklerinden dolayı 17 Ekim 2020 tarihinde tarafıma tebliğ ettikleri Merkez İlçe Başkanlığı görevinden istifa ediyorum.
İfadelerini kullandı.